Mahmut dur! Mine! Ya hey Allah'ım ya. Gel güzelim, gel bize gidelim. Gel.
Boşanalım dedi ya. Boşanmak o kadar kolay mı ya? Evliliğin anlamı bu mu senin için ya?
Ya öyle demek istemedim Mineciğim. Bırak yalnız kalsın biraz. Bak herkes bize bakıyor. Hadi gel eve gidelim.
Kızlar, ne zamandır dışarı çıktığım yok. Bu akşam bir yerlere gitsek? Değişik tipler, müzik filan. Ne dersiniz?
Çok iyi fikir derim kanka. Benim ciddi stres atmaya ihtiyacım var. En son gittiğim bar zaten çalıştığım mekandı. Şöyle ağız tadıyla dağıtmayalı çok uzun süre oldu.
Fazla bilinmeyen çok ilginç bir bar biliyorum. Ortam tam bize göre.
Sen ne dersin Arzu?
Vallahi benim de ihtiyacım var dışarı çıkmaya. Değişik bir ortam beni de açar.
Sen işe çıkacaksın. Ben sana yolu tarif ederim. Direkt oraya gelirsin.
Tamam.
Ne haber?
Ne haber?
Ne haber Arzu?
Merhaba Mahmut.
Merhaba Mahmut.
Bizim okuldansın değil mi? Seni hatırlıyorum.
Evet.
Melisa.
Dans.
Ben de tiyatrodayım.
Melisa yeni ev arkadaşımız.
Öyle mi? Ne işin var bu delilerin arasında?
Kendisi çok normaldir ya. Karınla bu sefer ne gibi problemler yaşıyorsun Mahmut'cum?
Hala aynı yerdeyiz. Hiçbir ilerleme yok. Beni delirten de bu ya.
Hoş geldin Mahmut.
Merhaba.
Selam kızlar.
Olay eve almaya kadar geldi. Ben kendi ailemle yargılardan uzak kalmak, bir de bunun derdini çekmemek için görüşmüyorken sevgili kayınpederim ve kaynanam bize ev alacak. Sonra gelsin her sene üç beş kere bizim evde aile saadeti günleri. Ailesine kira ödeyelim diyorum. Mine Hanım buna da yanaşmıyor. En son sizinkiler niye bir şey almıyor'a getirdi lafı ya. Ben de boşanalım o zaman dedim.
Mahmut, ev alıyorlar ve sen buna karşı mı çıktın?
Boşanmak için biraz saçma bir sebep değil mi sence?
Gördüğün gibi asıl deli kendisi. Ev almaları seni niye bu kadar rahatsız ediyor ki? Geleceklerse gelecekler canım. Yerleşecek değiller ya.
Ya ayrıca bırak kızlar için istedikleri bir şey yapsınlar. Şimdiden bu kadar engellersen ileride daha büyük problemler yaşarsın. Oh ya, biri de bana ev alsa ne güzel olurdu. Deli misin nesin?
Yok, ev almalarını kabul ettim zaten.
Mehmet geldi, ben çıkıyorum, akşama görüşürüz.
Hepiniz aynı fikirdesiniz yani ha?
Hı hı.
Ben ondan yalnızca azıcık normal davranmasını istiyorum.
Hayır, sen ondan kendi normlarına göre normal davranmasını istiyorsun. Ya bu farklı bir şey.
Niye? Mahmut'un yaptıkları sence normal mi?
Yok annem öldü demeler. Yok ben sorumluluk almam halleri. Ben bunları anlayabilirim. Ama bu kadar kaçması bizim için iyi şeyler yapmaya çalışan insanları yaralıyor. İki gün idare edecek, sonra yılda bir görecek zaten. Ayrıca evlenince bunların olacağını da biliyordu.
Ya Mahmut senin fikirlerine yeterince saygı duyup yeterince fedakarlık yaptı bence.
Mine de onu olduğu gibi sevdi sonuçta. Onun tek istediği birazcık rol yapması.
Ya adamın felsefesine aykırı, bunu anlamıyor musunuz? Çocuk seni sevdi diye birden başka birine mi dönüşmesini bekliyorsun?
Kızın üstüne gitme istersen. Üzgün olduğunu görmüyor musun?
Evde ne yapacaksınız? Gelin işte siz de. Bu aralar dışarı çıkasım yok Arzu. Evde sessiz sakin Cem'le geçireceğim bir gece benim için daha cazip.
Belki sen de eşinle gelmek istersin.
Biz gelmeyiz herhalde. Mine'nin çıkmak isteyeceğini sanmıyorum.
Mine gelmek istemezse senin yalnız çıkman doğru olmaz tabii.
Ben bir Mine'yi arayayım.
Görmüyor musun? Zaten kafası karışık. Bir de sen üstüne gitmesen olmaz mı? O da bazı konularda net olsun artık. Sıkıldım onun mızmızlıklarından.
Kızlar, ben Tolgalara gidiyorum. Mine'yi alacağım. Kalkmayın, size iyi eğlenceler.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Bu çocuk Mine diye bir erkekle mi evli?
<laughs> Ay bu da kafayı yedi. Aşk şekerim aşk. Tombik taşralı bir kız gay oğlanı kendine aşık etti ve evlendiler. <laughs> Hadi iş başına. Daha süsleneceksiniz, çalışın biraz. Bak taşralı kızlar kadar bile olamıyorsunuz daha.
Selam. Burada mı?
İçeride.
Sen haklıydın. Bir yatak yeter bize. Hatta ona bile gerek yok. Babamları arayıp evi de almayın diyeceğim.
Kusura bakma Levrek. Ben de sana anlayışsızlık ettim. Senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum sonuçta. Ayrıca o kadar istiyorlarsa evi alsınlar canım.
Boşanmayacağız değil mi Mahmut?
Evde eşya olarak bir tek yatak olacaksa.
Tamam, başka bir şeye de gerek yok zaten.
Hadi toparlan, seni almaya geldim.
And the Ministry of Tourism tomorrow. Why?
We have to get permission to shoot at the museums.
I have nothing to do tomorrow.
Ben yatıyorum.
İyi geceler.
Sana da.
Refreshing moments. Meal on demand. Taste the sweetness of our
Bu filmin senaristini alnından öperim oğlum. İşte gerçek bu. Kadın anında kocasını terk ediverdi. Ne kadar kolay oldu değil mi Oğuzcuğum?
Abi sussan da şu filmi bir izleyebilsem. Ya böyle film mi izlenir? Kafamda vıdı vıdı vıdı. Hiçbir şey anlamadım yani.
Anlamak istemiyorum demiyorsun da. Aa, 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 aa. Görünüşe bakılırsa yine darlanmışız. Aa, dur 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 dur. Niye olduğunu bulacağım şimdi. Aa, senin sevgilin var. Sevgilisi var.
Bravo abi. Nereden bildin? Ne haber Oğuz?
Ben iyiyim de. Senin surat beş karış be abi.
Teşhis çok açık Oğuz. İlişki denilen senin girmeye çalıştığın bir oyunun bir mağduru daha.
Ne yani şimdi? Bütün ilişkiler oyun mu Jineko?
Kadınlara göre ilişkiler oyun abi. Biz de bu oyunu gerçek sanan piyonlarız. Oyunu doğru oynamazsan böyle olursun işte.
Sen şimdi Tolga'nın kullanıldığını mı kastediyorsun abi?
Tabii ki bunun çözümü de kadınlara fırsat vermeden senin onları kullanmandır. Aşk budalası.
A arkadaşlar, ya her ilişkinin kendine has özellikleri vardır. Ya bir ilişkiyle genellemelere varılamaz abi.
Hadi, hadi.
Sonuç olarak sen demek istiyorsun ki sevgi, aşk diye bir şey yok abi. Ama yanılıyorsun. Dünya çok büyük aşklara tanık olmuş.
Ha.
Bunların hepsi mi yalan? Duygusuz doktor.
Palavra, palavra. Bunlar bizim uyutulmamız için empoze edilmiş hikayeler. Aslında bunlar yok.
Hadi hadi asıl bunlar senin uydurmaların oğlum.
Ha, sonunda şu eve normal bir adam geldi.
Uydurma.
Gel abi.
Bu mu normal?
Normal.
Hadi canım.